Değirmen ve Sektör Makine Üreticileri Derneği diye bir ismimiz var.
Evet.
Buradan kasıt bazı ürünler direkt değirmen makineleri olurken bazı ürünler de değirmen makinalarını destekleyen sistemlerden oluşuyor. Hal böyle olunca değirmen ve sektör makineleri, yani birbiriyle ilintili tüm sektörü kapsasın diye böyle bir isim verdik. Bu sektör tabii ki aşağı yukarı 30 yılın üzerinde faaliyeti olan Türkiye'de büyük bir sektör idi. Fakat insanların yoğunluğundan bir araya gelip bir dernek kurma ya da zamanları olmadığı için aslında çok yoğun çalışıyorlar. Bir dernek kurulamamış. Fakat 7 yıl önce yine sektör temsilcilerinin istekleri üzerine bir platform kuruldu dernek öncesinde. Dernek faaliyetlerinin organize edilmesi için ve bu faaliyetler 4. yılın sonunda derneğe dönüştü. Yani aşağı yukarı ikinci yaşımızı doldurduk.
Evet.
2,5'a doğru gidiyoruz. 2,5 yıldır Değirmen ve Sektör Makine Üreticileri Derneğimiz var. Kaç üyemiz var?
Evet.
80 civarı üyemiz var. Fakat Türkiye'de değirmencilikle direkt uğraşan firma sayımız 300.
300.
Tabii endirekt firmalarla birlikte bu aşağı yukarı 700-750 civarında bize alt sektörlere de baktığımızda firma direkt veya endirekt değirmencilik sektörüyle Türkiye'de uğraşıyor.